Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet altmış yedi bölüm part dört part dört ile ilgili arkadaşım Osman Eren Doğan yanımda konuşma yapacak.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Osman. Bugün Skibidi Tuvalet'le Skibidi Tuvalet altmış yedi Part dört'le teorim, teorim var yanımda. Hamza da konuşacak biraz.
Evet.
İlk önce ilk teorimle başlıyorum. O bilim insanı Part birdeki bilim insanının tuvalet bilim insanı var ya Part birde gözü kırmızıydı yani.
Evet.
O, o fake olabilir yani, sahte olabilir yani. Bir de altmış yedi Part dörtte o onun içinden küçük bir tane Skibidi Tuvalet çıkıyor. Belki o sahte olabilir mi?
Evet.
Bir de, bir de DaFuq Boom önümüze çıkıyor böyle.
Ben
Sola bak diyor. Size o videoyu gösteremem ama bilmiyorum. Sola bak diyor, ondan sonra da bilim adamı tuvalet bize bizim yanımıza geliyor, böyle ışın atıyor ama küçük haliyle.
bu ekranda gördüğünüz fotoğraf da e, altmış yedi part dördün fotoğrafıdır. E, biz bunu kaydettik. Yüzümüzü göstermeyeceğiz size. E, yani göstermek istemiyoruz. Belki başka bölümlerde gösterebiliriz, değil mi?
Evet.
E, bununla ilgili.
Şimdi Şimdi altmış dört Part dörtteki base'e saldırıyoruz biliyorsunuz ki. Ve o hani bir tane altmış ikinci bölümdeki Led Speakerman var ya. O işte tam on yedi bölüm falan ya da on bölüm, on bölüm falan dayanıyor. Ve, ve ondan sonra o üzücü haberle ölüyor. Bir de içeri girdiğimizde kenarda kenarda böyle DaFuq Boom böyle orayı kırmış, bütün kapının sistemlerini kırmış ve kapı açık duruyordu değil mi?
Evet, bakın burada fotoğrafını. Evet. Bakın arkada gördüğünüz gibi hoparlörün kafası kopmuş bir şekilde görüyorsunuz.
Onlar ve en son bölümde ise böyle böyle başlıyor işte savaş. En sonda ise skip skibi skibidi diye bir şeyler var ve orada bir tane skibi skibidi diyor ve ondan sonra da orada bir tane işaret var.
Bir şeyler söylüyor.
O da DaFuq Boom bize saldırma işareti gösteriyor orada da bize.
Sana birkaç soru soracağım.
Tamam.
Peki T V Man, T V Man, T V Woman ne zaman gelir sence?
T V
Kaçıncı bölümde gelebilir?
Part beş, Part altı ya da altmış sekizde falan gelebilir yani.
Peki sence bu e, Skibidi Tuvalet'in altmış yedi partları ne zaman bitebilir?
Part ondan sonra bitebilir falan öyle.
Benim aklımda bence bu part beşte bitebilir diye düşünüyorum.
Yok, Part beşte bitmez. Part on falan biter yani. Ya da direkt başlar altmış sekiz.
Bence de. Ben part beş ile ilgili teorilerimi yapacağım şimdi. Bence part beşte Skibidi, yeni bir Skibidi Tuvalet gelecek ve kameramanlara da yeni bir bir dakika.
Ve size bir şey daha diyeceğim.
Ee, yeni bir kameramanlara Bir karakter gelecek. Bu karakterlerin ikisi çok fazla güçlü olacak. Skibidi tuvaletlerin karakteri karakterlerinden birisi ölecek. Ee, bizim karakterlerimizden de bence ikisi öl-, iki tane karakter ölecek. Şu gördüğünüz, e, bıçaklı, bunun adı neydi ya, unuttum bu bıçaklarını.
Ee, Black Speakerman.
Black Speakerman bence altmış, altmış yedi part beşte ölecek ve yeni bir karakter gelecek.
Evet.
Ee, bu kadar. Biz de Skibidi tuvaletleri ele getireceğiz. E, ele geçireceğiz.
Bir şey daha diyeceğim. Part dörtte hani hani şey Titan T V Man hani şey oldu ya. Neydi ya? Yani Titan kameramana şey gözlüğünü verdi ya böyle hasar görmesin diye. Ve ondan sonra da şey böyle Speakerman ona el salladı, o Titan Speakerman de non stop dedi. Yani bunun anlamı bıçak yok anlamıdır.
Hı hı.
Ve ondan sonra da fake G-Man'lar geldi böyle. Ve Skibidi Toilet altmış Skibidi Toilet yedinci bölümden izleyebilirsiniz yani. O oradaki G-Man'den bile alakası yok yani.
altmış yedi yani. yedi dedim. altmış yedi.
Hayır, yedinci bölümdeki G-Man'den alakası bile yok. Ve ben de teorimi söyleyeceğim. altmış yedi altmış yedi altmış yedi part beş ile ilgili ben de bir tane teori söyleyeceğim. Belki G-Man olabilir o en sondaki ya da değişik bir şey olabilir yani.
Bence bilim insanı, e, altmış yedi part beşte bütün hani kaçıyordu ya part dörtte kaçıyordu bir yere ve burada kapı kapanmıştı. E, bence orada kaçtığı yerden bir sürü kişi getirecek. E, ve o da seviye atlatacak, böyle antrenman gibi bir şey olacak yani, böyle güçlenecekler ve, e, şey kameramanlar, kameramanlar zor haline düşecek. O sırada T V Woman, e, T V Woman, T V Man öldü mü bu arada?
Yok, T V Man mi?
Evet.
Yok, ölmedi, onlar daha yaşıyor.
T V Woman'la T V
Ama ve onlar artık şey ışınını kullanamıyorlar. Çünkü artık çok güçlüler Skibidi Tuvalet'ler.
Ha biliyorum. T V Woman'la T V Man ikisi birlikte, e, o yere gelip, e, büyük bir savaş çıkacak diye düşünüyorum ben.
Evet. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Şey Eren diye bir kanal var. Ona da bakabilirsiniz. Ona da bakabilirsiniz. Ona da bakabilirsiniz yani. O da teori videosu atıyor bizim gibi aynı.
Hı hı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce m, e, Skibidi Tuvalet altmış yedinin partları ne kadar sürecek? Bunlarla ilgili siz de yorumlara teorilerinizi yazabilirsiniz. E, bu arada
Bir dakika, arkadaşıma bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi şey bir şey daha söyleyecektim. Biz artık hem oyun da çekeceğiz. Az bir oyun çekeceğiz. Daha çok böyle canlı yayın çekeceğim ben mesela, böyle canlı yayın veya daha çok böyle teori videoları çekeceğim. Öyle işte. Başka ne diyebilirim? Hı. Başka ne desem peki?
Başka demek ki. Kendinize
Ee, yok yok. Yok yok. Ee, işte devam edelim. Başka ne diyebiliriz? Ha. Peki sence Skibidi tuvaletlere yeni bir karakter gelecek mi?
gelecektir. Umarım ki yüzde yüz gelir ha. Yüzde yüz eminim gelir.
Hı hı. Sizce Skibidi tuvaletler mi e, iyi yoksa kameramanlar mı?
Evet.
Sence Osman hangisi iyi?
Skibidi tuvaletler, ben öyle duydum. Skibidi tuvaletler iyi.
Bence kameramanlar iyi ama
Skibidi tuvaletler öyle diyorlar.
Osman bize peki şunu anlatır mısın bunların olaylarını?
Bunların olayları ne?
Nasıl bun nasıl bunlar trende yükseldi böyle?
Bak.
Daha çok böyle olay oldu bir anda, böyle videolar atmaya başladı.
Nasıl mı oluştu Skibidi tuvaletler?
Evet, Skibidi tuvalet.
Bak Skibidi tuvalet. Bak bir gün mail sıfır yedi yatağında yatıyordu. Ondan sonra da tuvaletten değişik sesler geliyormuş. Ondan sonra da mail sıfır yedi tuvalete gidip bakmak bakıyormuş. Ondan sonra da tuvalet onu çekmiş ve bizim kameraman da onu kurtarmak istemiş ama kurtaramamış ve Skibidi tuvalet öyle başlamış.
Hmm. Bence bak burada kameraman onu kurtar kameraman onu kurtarmak istemiş. Kameraman nasıl oluştu peki kameramanlar?
Onu bilmiyorum yani.
Hmm. Bence kameramanlar şöyle oluşmuştur diye düşünüyorum. Ona benzer bir olay. Kamera bir anda kend, böyle bir binadaki bir kamera kendi kendine böyle hareket etmeye başlamış böyle bence. E, o hareketlerden e, bir adam da ona kameraman şeyi ismini vermiş olabilir. E, başka ne diyecektim? Mesela e, Skibidi tuvalet kameramanlara sence yeni bir karakter gelebilir mi Osman?
Gelebilir.
Hmm. Bence de yani bu kameramanlar bayağı güçlen. İçimden bir ses diyor ki kameramanlar bayağı güçlenecek. Ee, ve
Tabii güçlenecek çünkü Titan kameraman ölmek üzereydi.
hmm, evet biliyorum.
altmış yedi part üç, part ikide.
Evet, part dörtte de en son
Bir şey diyeceğim. Bir de part ikide aynı şey Titan kameraman şey Titan şey hani bilim insanı tuvaleti var ya, o şey neydi ya? Televizyonla onu etkinleştirdi ya, böyle kesiyordu ya, hani böyle patlama oldu ya. altmış yedi part üçte öyle patlama gerçekleşmedi yani. Daha az bir patlama oldu.
evet. Ee, bir şey daha söyleyecektim. Hmm, bu kameramanlar nasıl böyle cephaneliğe böyle ulaştılar? Kim yardım etti bunlara?
Dafuk bu. Dafuk, Dafuk bu onları tutuyor.
Dafuk Boom.
Dafuk bu, evet.
Gerçekten mi? Dafuk Boom onları mı tutuyor?
Evet, kameramanları tutuyor.
Bence Skibidi tuvaletleri tutuyor Dafuk Boom ama.
Hayır, kameramanları başlığında zaten kameramanlar var Dafuk Boom'un. Başlığında.
Aa, çok iyi.
Çok değişik ya. Bu DaFuq Boom peki gerçek bir insan mı yoksa yoksa oyun hayali bir şey mi?
Gerçek bir insanı.
Hmm. Peki nereli olduğunu biliyor musun DaFuq Boom? İngiltere, İngilterelidir.
Yok, Amerika.
Amerikalı. Ee, sizce DaFuq Boom niye gözlerini kapatıyor hep? Niye göz, gözlük takıyor? Gözünü göstermiyor.
Hmm, çünkü onu anlamasınlar diye galiba. Yoksa çok basit olur galiba.
Hmm. Evet. Ee, arkadaşlar size son bir şey söyleyecektim. Benim ayağım sakatlandı. Bir tane arkadaşım bana vurdu. O yüzden dokuz etelenmesi oldu. Yani artık çok fazla video çekemeyebilirim. Şu anda oturarak video çekiyorum ayağım ağrısından dolayı. Ee, Cumar hangi gün olmuştu? Evet. Perşembe günü olmuştu. Ee, ayağıma arkadaşım vurdu. Çok bir sert bir şekilde. Ee, ayağım ayağımda dokuz zedelenmesi oldu. Çok ağrı çektim. Hatta okuldan annem beni almaya geldi. Hmm, öyle oldu. Evet, size anlatacaklarım bu kadardı.
Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın ve Hamza kanalına abone olmayı unutmayın. Ve DaFuq Boom'u da takip etmeyi unutmayın.
Allah.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyecektim. Ee, adı neydi unuttum ya. Hmm, ne diyecektim?
İyi.
Şey, e, şey herkes böyle videolar atıyor ve yorumlarda diyorlar ki sen güzel video çekemezsin. Şöyle bana söylüyorlar böyle sınıfta arkadaşlarım. Ben bundan üzülüyorum. Lütfen bana destek olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.